Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere hama boncuklarından neler yaptığımı göstereceğim. Hama boncukları nedir? Bu şekilde küçük küçük boncuklar. Belki çoğunuz bilirsiniz. Ben hama diye biliyorum ismini. Başka bir ismi varsa bilemiyorum ama, e, ben bu şekilde büyük kutusunu Ikea'dan almıştım. Gördüğünüz gibi içinde rengarenk boncuklar var. Hatta biz bu kutulara böyle ayırdık renklerini yaparken daha kolay olsun diye. Hama beads yazarsanız mesela, e, YouTube'a, e, bu şekilde bu boncuklardan yapılan işte, e, böyle şe-, çeşitli şekiller çıkıyor. Ben bunları yapmışım. Daha fazla yaptıklarım da var. Böyle çeşitli meyveler yapmışım. Böyle bir bardak altlı mesela bu. Buraya içeceğinizi koyabilirsiniz bunun üzerine. Bu şekilde Daisy Duck yapmışım. Unicorn yapmışım. Tabii ki de Minnie Mouse'lu, çok cici. Bunlardan anahtarlık yapabilirsiniz. Kolye yapabilirsiniz. Arkasına işte, e, bir, e, aparat satılıyor. Küçük iğneler satılıyor kancalı. Rozet yapabilirsiniz. Ceketlerinize takabilirsiniz. Her şey olur bunlardan arkadaşlar. Çok eğlenceli yapması da. Hatta ben abartmışım galiba. Burada bir tane kutu yapmışım. Bayağı bir uğraştırmıştı bu beni. Tek tek yapmıştım çünkü bütün parçalarını. Bu şekilde cupcake'le üst üste dizmişim. Bir kutu tasarlamışım. Gördüğünüz gibi. Yine burada kutunun içinde de bazı şekiller var. Böyle bir mikser. Kaset herkes bilmez. Eskiden biz, e, müzikleri böyle kasetlerden dinlerdik. Çok güzel bir baloncuk yapmışım. Kalp var. İşte dediğim gibi mesela buna ben anahtarlık yapmışım ya da çanta süsü gibi bir şey yapmışım cupcake'ten. Böyle süslemişim. Buradan bir zincir takarak. Yine burada değişik minik minik şekiller var. Roj var. Gökkuşağı var. Şimdi bu şekilleri nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bu ürünü alırken bazen yanında satılıyor, bazen ayrı bir, böyle bir kartelası satılıyor. Ee, onun üzerine tek tek boncukları diziyoruz. Nasıl diziyoruz? Google'dan hama beads, işte cupcake veya işte ne yapmak istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Orada, e, şekiller çıkıyor. O şekillere bakarak orada size gösteriyor işte. Şurada anlatmaya çalışayım. İki tane pembe boncuk diyor. İki tane pembe boncuk diziyorsunuz. Daha sonra işte bu şekilde devam ediyorsunuz. Sizden ne istiyorsa onları diziyorsunuz. Sonra üzerine yanmaz kağıt yapıştırıyorsunuz. Ve ütü ile hafif böyle buhar, e, olmayacak. Üzerinden geziyorsunuz. Bu şekilde yapışıyor birbirine bu boncuklar. Bu kartelaları satılıyor değişik şekilde. Bu boncuklar ayrı satılıyor. Onların hepsini birlikte alırsanız ve Google üzerinden hama beads boncuk diye yazarsanız mutlaka çıkar size şekiller. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.